Hoş geldiniz Mamutlar. Kapaktan da ve başlıktan da anladığınız gibi tekrardan bir kitap tavsiyesiyle karşınızdayım. Yine olmayan, yine olmayan ama okunabilecek olan bir kitap seçtim. <laughs> Evet, bu kitaba mükemmel giriş yapmayacağım çünkü zevkler ve renkler tartışılır ya da tartışılmaz. Onu da başka videoda tartışalım ve Mamut'a bay bay yapalım. Görüşürüz Mamut. Bugünkü kitabımız Dünyanın En Büyük Yüz Düşünürü. Kapağında da anladığınız gibi Ee, yazar yüz tane düşünür derlemiş. Bunların hepsi düşünür olmak zorunda değil. Kimisi de bilim insanı. Zaten ben size başlıkları, ana başlıkları okuduğum zaman anlayacaksınız. yüz tane kendince iyi bulduğunu ve dünyayı şekillendirdiğini düşündüğü bilim insanı veya düşünür veya filozof eklemiş. Bunları anlatmış. Kimler okumalı, kimler okumamalı, okunur mu, kendi çapında iyi mi? Hepsini değerlendireceğim. Şimdi ilk başta sadece içindekiler kısmından size birkaç şey söylemek istiyorum. Ana başlıkları okumak istiyorum en azından. Şöyle şöyle tutayım, beni görmeyin. <laughs> Sokrates öncesi düşünürler, Eleacılar, akademisyenler, atomcular, kinikler, stoacılar, kuşkucular, yeni Platoncular, Hristiyanlar, skolastikler, bilim çağı, rasyonalistler, deneyciler, idealistler, liberaller, evrimciler, pragmatistler, materyalistler, varoluşçular, dil bilimciler, postmodernistler, yeni nesil bilim insanları. Mesela burada da Albert Einstein falan var. Böyle bir derleme yapmış yazar. Hepsinin yaklaşık sayfası bir sayfa falan. Zaten yani kendiniz düşünün. yüz tane insan koyacaksınız buraya. En sonunda güzel bir yer söyleyeceğim. Kitap iki yüz elli sayfa kadar ve yazıları çok açık açık. Yani sizi sıkacak şekilde değil. Aynı böyle. iki yüz elli sayfa kadar. Her şeyi iki sayfada anlatmış. Mesela Leibniz bu. Mükemmel birisidir. Belki ben videosunu çekerim, belki çekmem, bilmiyorum ama bunun asıl güzel yanlarından bir tanesi, kitabın belki de en iyi yanı olabilir. En güzel yanı. Mesela insanı tanımıyorsunuz veya merak ediyorsunuz. Gidip buradan en arka kısmında fotoğraflar yapmış. En arka kısmında fotoğraflar bölümü yapmış. Mesela size göstermek istediğim birisi olabilir şu an. Evet, gördüğüm kadarıyla hepsinin fotoğrafı yok. Bazılarının fotoğrafı yok. Onu da incelemiş olayım. Ben okudum, güzel, bilgisi çok az. Yani mesela şu an kimin hakkında? Hey, hemen ilk birisini açayım. Kimseye denk gelemedim şu an. Diyojen mesela. Diyojen hakkında zaten çok fazla bilgi yok ama çok az bir bilgi var burada da. Diyojen'in videosunu ben yapacağım. İlla ki yapacağım. Ee, benim en çok sevdiğim filozoftur Diyojen. Sizin de benden önce araştırmanızı öneririm. Mesela Thales var. Ama Thales hakkında çok az bir bilgi var. Kimler okumalı? Ne yapmışlar? Ne düşünmüş bu adamlar diyorsan, felsefeye, düşünmeye, bilime çok yüzeysel bir giriş yapmak istiyorsan, bir yerlerden başlamak istiyorsan alabilirsin. İyi olacaktır. Yani belki senin ısınmanı sağlar, belki hmm, özütünde bu böyledir. Mesela Google'dan araştırdığın zaman hemen direkt ilk sayfada çıkan bilgiler var belki içinde ama kitap halinde düzenli, derli toplu dursun diyorsan alabilirsin. Onun dışında bu insanlar hakkında daha detaylı bilgiler seni tatmin ediyorsa, mesela Da Vinci hakkında diyelim bir sürü kitap var. Onların incelemesini yapacağım ama mesela Da Vinci hakkında böyle ağır büyük kitaplar okumak istiyorsan daha detaylı, o zaman bunun içinde Da Vinci yok herhalde de. Olsa bile seni tatmin etmeyecektir. Böyle bir şeyle zaman kaybetmemelisin bence. Eğer istediğin daha böyle detaylı bilgilerse, ama yüzeysel olarak sağlanabilir. Her yaş grubuna uygun olduğunu düşünüyorum.
Sadece belli başlı felsefi terimleri ve belli başlı bilimsel e, ilkeleri bilmek lazım belki. Çünkü kendisi de çok açıklama zahmetine girmemiş ama asla e, çok öğretici bir, çok bilimsel ağır bir dil de kullanmamış. Yani çok kolay aslında okuyup öğrenmeniz. Ben aldım okudum. Bana bir şeyler kattı mı? Çok katmadı. Hemen e, yüzeysel şekilde ben hepsini tanıyordum zaten. Önce, önceden merakım vardı. Size bir şeyler katabilir. En azından ya bu adam kimmiş diye ismini duyup ama bilmediğiniz birisi çıkar. Çünkü sonuçta yüz düşünür var. Orada hepsini biliyor olamazsınız. O yüzden bu anlamda size bir şeyler katabilir. Alabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı Mamutlar. Daha sonraki kitap tavsiyesinde görüşmek üzere.